Bir selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz. Kafa topu oynuyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Ben niye buralara girdim? Ben de anlamadım niye buralara kadar girdim. Ya, ben de anlamadım. Neyse. Hem oyuna başlamayacağım. Karakterim enerjisi bitti. Uyuyor. Şu artık Gizemli Ninja'yı seçip bir maç yapacağım. Devam et. Ne diyorsun abi? Ya 5 tane biletim var abi ya. Abi hadi sen de. Ya 50 saat burada düşünecek ya. Nisahira 2022 nereden çıktı abi?
Bu maç çok önemli.
22 olmuş.
Oyuncuya da başarılar.
Ana o krambondan bende de var.
90 saniye başladı.
Allah. Kendim görünmez yaptım. Hiçbir şey yaramayacak.
Şansını üst taraftan
Abi bu görünmezlik hiçbir işe yaramıyor.
Hayır, hayır, direkten döndü. Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Hiçbir işe yaramıyor bu görünmezlik. Taktik yapıyor bir de.
Baktı ve şut çıkardı.
Abi oyun mu kasıyor?
Bir gol, nefis. Topu sürüp
Adam da bıkmadı, hala aynı hareketi yapıyor.
gol.
Hadi. Abi seni bekliyorum he.
Atak başladı.
Ya şu hareketi yapmayın ya.
Vurdu.
Bu adamın karakteri
Bu gole şapka çıkar.
aynısı bende de var.
Rakibin gelmesini bekliyor.
Arkadaşlar. Evet. Hadi arkadaşlar seni bekliyorum. Ya.
Sonra golü arıyor. Maçı gerili maalesef kendi kalesine gol attı.
Bir şey olmaz.
Golü üstten arıyor.
Evet arkadaşlar. Allah geldik. Hayır hayır hayır.
Golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Direğe çarptı.
Doğru öğrendi gel derse biterim.
30 saniye kaldı. Şansını üst taraftan deniyor.
Ben burada hiç kimseye öğrendi gel demedim.
Uzaklaştırdı.
Arkadaşlarıma demiş olabilirim. Yani tanımadığım ismi hiç öğrendi gel falan demedim.
Topu sürerek oyun.
Yalan falan söylemiyorum gerçekten. Öğrendi gel. Ben abi dalga geçen bir insan değilim.
Ağlarla buluştu sayın. Yok böyle bir gol.
Ya ama işte şu hareketi yapma ya. Bak adam zannediyor ki benim zayıf tarafımı buldu zannediyor da yok.
Kaçtı.
Orada ben yanlış. Gir, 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 gir.
Topu havada tuttu.
Evet tamam, bundan sonrasında bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Maçta son anlar.
Atop içinden geçti adamın. Benim değil adamın geçti.
Hakem maçı bitirdi.
Brrrr, dı dı dıt.
Oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklandı.
Bir daha mı maç? Ya reklam arasından açık. Bir daha maç atacağım. Abi büyük ihtimal bu maçta kaybedeceğim.
Hadi canım ya. Abi çık. Abi adama bak. Ben net buna bittim arkadaşlar. Ay Allah rahmet eylesin. Esselam okur musunuz?
Başladı.
Ben buna biterim. Abi adama bak.
Havalandırdı.
Ya bu bana öğren de gel derse.
Maç şimdi 2-0.
Hiçbir şey yapamam abi. Ya git modemi düzelt ya. Mehmet'miş o zaman adı.
Havadan vuruş.
Allah'tan bu dalga geçmiyor.
İnanılmaz bir gol. Nefis.
Ya direkt oyna ya. Sonra bana yorumlarda şey yazıyorlar. Yok Uğur sen e-futbolu bence bırak. Yok Uğur sence e-futbolu bırak.
Bir kafa ve gol.
Ama adamın karakteri güçlü. Ben güçlü karakteri seçmedim. Ben güçlü karakter falan seçmedim.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Kafa vuruşuyla gol.
Abi güzel bir şeyi seçeceğim. Onu maç bitti az önceki. Ya şu mistik kadın mıdır artık bunu seçtim. Çünkü arkadaşlar bunun gücü çok fazla. Yani bunun bu bayağı bir güçlü bir karakter. Yoksa ben başka seçerdim. Ha ben yoksa bana diyorsunuz ki yoksa Uğur e-futbola bırak da mesela orada ben fazla gol yedim e-futbol videosunda. Bana demiş yoksa Uğur e-futbolu bırak da. Yoksa neymiş de kardeşim sen sana ne? Yani bana öyle yorum yazarlardan bahsediyorum. Tabi tanıyorum da bana o yorum yazar. Yani ayıp da olmasın yani. Bana ne abi? Oynuyorsam oynayayım. Ne yapacağım ben? Şampiyonlar Ligi'ne mi girmek isteyeyim? Ondan
Kendi kale oyunu yanlış anlamış olabilir.
bir de bana yazmışlardı ki hatta. Yok o, sen e-futbolu bırak da bunu söylemiştim. Sen daha botlarla oynuyorsun. Sen daha zor 2 atıyorsun. Ben daha kolayca 24 atıyorum falan demiştiniz. Tabi siz değil tanıdığım birisi de. Neyse boşver. Hadi be sen de. Abi hadi sen de be.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Maçı yarıladık.
Adam oynamıyor ki. Yani kötü oynuyor demedim.
Ve yine kurtardı. Yine harika tam 90'a taktı.
Yakında bir tane karakter alacağım. Ya kendi kaleme attım ya.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Pingim var ya.
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Şansını üst
O ne olurdu?
gol gol top filelerde.
İyi oyundu dedi. Ha.
Oradan golü var.
Niye bu oynamıyor?
Top ağlarla buluştu.
Niye oynamıyor?
Bir gol. Bir kafa ve gol.
Rakibinden korktu ve maçtan çıkıp gitti.
Niye orada oynamadı? Emoji kaydı gitti. Ben de anlamadım. Direkt bir başta yapacağım. 5'te 5 yapmaya çalışıyorum şunu. 5'te 5 yapmaya çalışıyorum abi. Çok abi adam şampiyon be.
Her iki oyuncu da sahaya formasıyla çıkıyor.
Abi adam. <coughs> Abi adam şampiyon be.
Süper güçle işte ilk gol. Havadan vurdu. Allah'ım gol. Buz kesti. Bak kim kurtulacak?
Abi ben de onu dondurdum.
Ortada buz kalmadı.
Ben çabuk kes.
Şansını kafayla
Ha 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 ha.
havadan vurdu. İşte gol. İşte gol.
Arkadaki adam anlamsız da çok sızlıyor.
Ayağının topu görsün.
Oo!
Gol, gol, top filelerde. Fark hala kapanabilir.
Adam burada bütün süper güçleri kullandı he bence. Ne dedi?
Gol geldi.
Öğren de gelmi.
Bol gollü başladı.
Niye öyle bir şey dedi? Yanlış şeye mi bastı yoksa?
Top basıldı. Kaleden dumanlar çıkıyor.
Herhalde sinir tuşuna basacaktı. Öğrendi geri bastı.
Gol! Oradan golü var. İşte bu kadar. Güzel şut. Gol, gol, top filelerde.
Ben de şampiyon olmuşluğum var. Gerçekten burada yalan falan söylemiyorum. Bir kez kupa aldım. Göstereceğim hatta eğer inanmayanların için.
Saniyenin içerisine girdik. Top ağlarla buluştu.
Ama işte bu kupadan değil. Benim kupam başkaydı.
Gol!
Abi niye oynamıyor? Oynamıyor ki.
Pes etti ve sahayı
Bak doldurduk. Şimdi ben daha çok maç yaparsam kaşınıyor haline geliyorum. Ama daha 7 dakika oldu. Yani ben maç yapmazsan diyeceksiniz ki bana videoyu direkt burada. Sen çok kısa video yaptın, ben bunu saymam diyeceksiniz. Yapacak bir iş yok. Daha doğrusu bunları yaparken kaşınıyor olmam lazım.
gitti. Üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Niye oynamıyor? Oo, bu adam iyi oynuyor.
Kafayla topu
Adamın karakteri gel 2.
bunu da kurtar.
Adam çok güzel kurtarıyor. Abi
Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor.
robo mühendisin şeyini de aga abi.
Ceza sahasına doğru fileleri havalandırdı.
Görünmez olayım, hiçbir işe yaramıyor, bir şey olmaz.
Çalışıyor.
Ama oyun kasıyor ki abi.
Rakibi sahasına bekliyor. Bu gole şapka çıkar.
Bana eğer yorumlarda dalga çıkarsa var ya, YouTube'u bırakıp giderim he. Ya böyle bir şey görmedim ben ya.
Ve kötü yere gitti. Görünmezliği buldu sanki. Havadan vurdu. Gol!
Tabii ki de bırakmam YouTube'u.
Seyirciler.
O 1 milyon plaket alana kadar bırakmayacağım. Şaka şaka. 1 milyon plaket alınca da bırakmayacağım.
Artık kalan son.
Ben niye bir YouTube'u bırakayım?
İşte bu kadar.
Her şey
Ya pingim var ya benim.
beraberlik için baskı var.
Ama olsun. Ping yok.
Havadan vurdu.
Havalı sözü söyleyeyim mi arkadaşlar böyle tarz oyunlar, yoksa sizi darmadağın ederler.
Vazgeçmiyor.
Darmadağın. Abi oyunu kasmayı görüyorsunuz mu?
Ve top ağlarda.
Orada benim hatamdı ama az öncekilerde bak bak. Pinge bak.
Topu direğin dibine gönderiyor.
Ben ama kaşındım.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
Adamdan bahsediyor. Benden asla bahset. Hadi ya dostluk maçı gelsin abi. Abi dostluk maçı. En güzeli. Ne demişler dostluk. Ya hava atmayacağım ya. Hava atmaya çalışmıyorum zaten.
Mükemmel bir son saniye.
Ah.
Ve maç bitti. Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.
2 dakika bir kalp krizi geçirdim, neyse boşver. Abi daha 9 dakika mı ya? Var ya, sinirden yerin dibine gireceğim. Ödülümüz varmış. Gerçekten bana sıradan mı verdin? Ya abi sıradanları da hiç sevmiyorum da neyse yapacak bir şey yok. Açacak. Ne çıktı? Sarı pele, sarı pele, sarı pele, sarı pele, sarı pele. Elma bu bende var ya, var. Ay yok. Yok, yok. Bu vardı abi nerede? Aa, işte şimdi oldu. <laughs> Ya bir tane daha izleyeceğim. Araya ben reklam izleyip arkadaşlar. Mumya Kralı efsanesi. Efsanevi daha doğrusu. Efsanesi ne? Aa sarı pele gelmiş. 21 gücü var. Ya bari enfes bileği alsaydım. Bunu mu kullanacağız? Abi karakter kalmadı. Hangi karakteri seç? Aa. Allah. Yükseltmeyeceğim. Seç. Adam 4 birincilik 418 be. Ben kupa göstereyim. Ben acayip derece şu an kaşınıyorum. 11 dakika olmuş Allah'tan. 2 dakika sonra büyük ihtimalle videoyu kapatırım. Şaka şaka. Ben kapatacağım. Nereden biliyorsunuz?
Olan bu maç çok önemli. İki oyuncu
Niye bu kadar çok hızlı başladı?
golü üstten arıyor.
Karakteri çok iyi. Bende de var aynısı.
Döndü.
Aynı bu oynarız değil mi?
Ceza sahasına doğru.
Ama işte pingim var. Açayım bana ya.
Güzel bir kafa vuruşu. İyi vurdu. Kafasıyla
Fenerbahçe takımım. Bu arada takımım var Fenerbahçe diye daha yeni kurduğum için arkadaşlar tabii ki de şey oldu. Hiç kimse yok içeride. Daha yeni kurdum. Ondan hiç kimse yok Fenerbahçe takımımda. Ama bronz değil. Onun yerine şey
Güçleri hala beklemede.
gümüş.
Deniyor.
Maslak sokakta mı? Masal sokakta. Değişik bir adı var ha. Ama acıyın bana ya.
5 saniyeyi doldurduk. Beraberlik golü her an çivi gibi çaktı. Kapanmayacak bir fark yok.
Abi acayip derecede kasıyor.
Bir gol. Üstten gol peşinde. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş.
Sen bana mı kötü vurdun?
30 saniye kaldı. Kalede çok Gol geldi.
Abi ne oluyor?
Gol geldi.
Arkadaki adamın sevinişini duyuyor musun? Ya video 12 dakika olacak ya.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Yine attım.
Havadan vuruş.
Bakın böyle bir taktik var. Bunu da size vermiş olayım. Bakın. Bunu aslında bir tane adamdan bakın. Adam fırlattı ya. Geliyorsunuz size vuruyorsunuz. Orada şaşırmazsa. Allah. Yapamadım. Geç yaptım. Bir şey olmaz zaten. Goldü. Niye saymadı?
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu
Aa, ben bir reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar buradayım. Şey yapmamın sebebi. Dur bir dakika karakteri değiştireyim. Çünkü bundan sonra daha maç yapacağım. Yapmayacağım. Aa bu dolmuş ki. Abi hiçbir şey umurumda değil. Şimdi maçın öncesine girebiliyor mu? Yok. Yok. İk. Ne yapalım lan? Ne yapalım? Ya bir tane ücretsiz paket açacağım. Abi. En kötüsü içinden tam olarak 5 tane çıkıyor bakın. Ben bunları şimdi ne yapayım? Ya tek güzel olan Mumya Kralı. Mumya Kral. İşte tek güzel olan Mumya Kralı, başka da adam gibi adam yok. Burada çöp abi, çöp çöp. Her şeyi çöp diyor. Abi ben... Hatta dur ben şeyleri gösterecektim. Arkadaşlar pardon. Bakın. Bir tane kupa aldım. Şundan artması lazım. Bunun 60 tane yapmam lazım arkadaşlar. Takımıma gelirse tabii. Bundan 60 tane yaptıktan sonra Allah nereye geldi? Şuraya doğru geliyor. Tabii takımda daha hiç kimse yok. Adamlar olması lazım. Bakın. Burada hediyeler veriliyor arkadaşlar. 60 tane yaparsak kupa. Ve arkadaşlar bunları takımınla daha çok kupa. Yani arkadaşlar takımla birlikte kupa toplamamız lazım diye biliyorum. Abi burada amma da şey var.
Yani takım oluştur. Bu takımın kaptanısın demiş. Bakın takımda tekim. Arkadaşlar. Fenerbahçe diye. Takım daha olmayabilir yani arkadaşlar. Ben yazdım, gözükmedi takım anlamsızca. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Hadi bay bay.